Herkese merhabalar, ben Doktor Kayhan Durgun. Bugün gözaltı ışık dolgusuyla ilgili olarak sosyal medya aracılığıyla bizlere ilettiğiniz birkaç soruya cevap vermeye çalışacağım. Buyurun lütfen.
Gözaltı ışık dolgusu nedir?
Gözaltı ışık dolgusu, burun, alt göz kapağı ve yanak arasında kalan bölgenin zamanla hacim kaybetmesi sonucu oluşan morlukların ortadan kaldırılması için hyaluronik asit içeren dolgu maddesiyle doldurulması işlemidir.
Kalıcılığı ne kadardır?
Yaklaşık 15-20 dakika süren bir uygulama süresi vardır. Tamamen oturması 10 gün kadar vaktimizi alıyor. Kalıcılığı 12-18 ay arasındadır.
Herkes uygulama yaptırabilir mi?
18 yaş üzerindeki herkese uygulama yapabiliyoruz. Her bir göz altına 0,5-1 ml uygulama yapabiliyoruz. Eğer aşırı bir morartı ya da hacim kaybı söz konusuysa ikinci bir uygulama yapmak gerekiyor ve bu da yaklaşık olarak 15 gün sonra gerçekleşir. Teşekkür ederim.